Merhaba arkadaşlar, ben Nasilyani? Ee, ya bugün biraz değişikliklerden konuşacağız. Hani Dark Brotherhood'la beraber gelen değişikliklerden konuşacağız. Ee, Sorcerer'da da değişiklikler oldu. Onlarla ilgili de konuşalım. Yani toptan ilk başta bir Stamina Nightblade'le başlayalım. Ya şimdi Stamina Nightblade'de bu e, saf hasar videomu izlediyseniz item build olarak e, bir şey değişmedi. E, değiştirilebilir mi? Evet, değiştirilebilir. Ee, ama şu anda yani değiştirebilecek şeyler işte bütün videolarımda, stamina videolarımda izlediğiniz gibi ee, yani Night Mother olabilir. Alkosh seti geldi bildiğiniz üzere. E, raidlerden düşüyor. Veteran işte on altı bu Sanctum'un e, normalinden de düşüyor. üç e, parça ondan gelip Minor Slayer alabilir ya da dört parça da giyip aslında hem Minor Slayer artı bir de e, Weapon Damage alabilirsiniz ama şu anki bu setup'ta e, böyle devam edebilirsiniz. D P S'imizde artış var. Niye artış var? Çünkü Fighters Guild'de gelen e, değişikliklerden dolayı. E, mesela nedir o değişiklikler? Rearming Trap artık gördüğünüz gibi fiziksel vuruyor arkadaşlar. Şimdi bu e, bize aşırı derecede bir e, D P S hasar artışı sağlıyor. Neden sağladığını söyleyeyim. E neden sağladığını söyleyeyim? Çok vuruyor çünkü. Yani bildiğin on k on k tik atıyor. Yani dot, single target dot olarak geçiyor bu arada. Yani eğer e, Maelstrom Weapon'la bir build yapacaksanız eğer Flurry'den sonra Rearming Trap atarsanız Rearming Trap buff yemiş oluyor arkadaşlar. E, single target dot sayıldığı için. Onun haricinde ilk barımızda e, bir de D P S artışlarından hemen bahsederken artık Dawnbreaker da fiziksel vuruyor ve damage'i de güzel arkadaşlar. Bunu hatta PvP'de Smiting de artık yani iki, iki morphu birden e, fiziksel vuruyor. PvP'de mesela Smiting sürekli stun attığı için e, ve daha çok damage hasarı olduğu için kullanılan bir e, skill haline geldi. Yani Magickaların kullandığı bir skill değil artık. E, bildiğiniz üzere daha çok e, Sorcerer'lar, yani Magickalar tarafından kullanılan bir skill'di. Çünkü Magic damage vuruyordu. Artık fiziksel vurduğu için e, Magickalar kullanmıyor. E, şimdi barımızda bara böyle bir baktıysanız e, şöyle bir değişiklik göreceksiniz. Nerede, diyeceksiniz ki Evil Hunter nerede? Evil Hunter yok arkadaşlar. Yani Dark Brotherhood'la beraber gelen e, değişikliklerle e, artık Evil Hunter koymuyoruz barımıza. Niye koymuyoruz? Çünkü Evil artık Evil artık Evil artık yani. E, Evil Hunter e, artık damage vurmuyor. Yani onun bir proclama şansı vardı biliyorsunuz. Bu e, Daedra'lara ve Undead'lere karşı daha çok e, proclama şansı oluyordu. Hatırladığım kadarıyla yüzde on beş falan olması lazım. E, Ve güzel de bir hasarı vardı aslında. Tabii ki e, ya on beş K falan light ataklarınızla beraber, yani light atakla e, da proclayabiliyordu. İşte attığınız light attack bir anda böyle bir on beş K bir Evil Hunter proclayıp bir, bir hasar gelmiş oluyordu. Artık onu yapmıyor. Ee, ya artık hiçbir şey yapmıyor. Yani bir hasar vurmuyor. Sadece yaptığı olay işte stealth, yani bu e, Inner Light'ın yaptığı mevzuyu yapıyor şu an. Aynı Inner Light'a çevirdiler. Stealth'leri görmenizi sağlıyor falan filan. Stealth'ten daha az damage yemenizi sağlayan şeyi de var. Bu Camouflage Hunter'ın morphu. Aynı Evil Hunt şeye, e, Inner Light'a döndürdüler yani daha doğrusu. O yüzden e, biz de bunu çıkardık. Tabii bunu çıkartmamızla beraber ne oldu? Crit'imiz düşmüş oldu. Çünkü Evil Hunter'ı slotladığımız zaman pasiften gelen, Evil Hunter'ın pasifinden gelen bir crit alıyorduk. E, bunu almıyoruz artık ama bu crit'imizi Potion'dan alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten e, saf hasar build'inde de e, saf hasar build'inde de söylediğim gibi bu build tamamen pot play üzerinedir. Yani herhangi bir skill ile e, weapon damage almıyoruz. Sadece potion basarak alıyoruz. Potion'ımızı da kısaca açıklamak gerekirse bize Evil Hunter'ın verdiği kritiği veriyor ve aynı zamanda da e, weapon damage buff'ı veriyor. Burada otuz altı nokta altı saniye yazıyor ama bu e, sadece bir görünüm, yani böyle görünüyor ama öyle değil. Bunu fixledi. Pardon. Bunu tamir ettiler ama işte yani e, hala burada otuz altı saniye olarak gözüküyor ama aslında kırk yedi saniye bu Medical Use e, pasifi çalışmıyordu. Şimdi işte değiştirdiler. Bunu da artık seneye düzeltirler yani. eso. E, skill'lere geri gelirsek eğer. Şimdi Evil Hunter'ı koymuyoruz. Evil Hunter'ı koyduğumuz yere ne koyuyoruz? <coughs> Rending Slash koyuyoruz arkadaşlar. Rending Slash bildiğiniz gibi dot bırakan, yani bleeding, kanama bırakan bir skill. E, bunun bir morfu daha var. E, diğer morfu e, vurduğu hasar başına size aynı zamanda heal'ler. E, ya bunu nerede kullanabilirsiniz? Bunu mesela atıyorum e, Maelstrom'da falan kullanabilirsiniz o diğer dediğim e, skill'i. Adını unuttum şimdi. Ya biraz daha survive katar eğer dual wield oynuyorsanız Maelstrom'da. Onun haricinde Rending Slash'ın damage'i daha yüksektir arkadaşlar. Hasar daha yüksektir. Ee, bu da D P S'imize çok büyük bir katkısı oluyor. Sürekli bleeding atıyoruz. Bittikçe atıyoruz. Ee, dediğim gibi hani ilk barımızdaki değişiklikler bunlar. Şimdi ikinci barda e, Vigor'umuz yok. Artık Vigor kullanmıyoruz. Ee, ya Vigor'u yine koyabilirsiniz arkadaşlar. Eğer gerekli e, survive'ı, yani gerekli hayatta kalma şeyini yakalamak istiyorsanız, atıyorum healer'ınıza güvenmiyorsanız ya da işte tek başıma kaldığım zamanlarda e, Damage yiyip ölmeyeyim falan filan tarzı düşünceniz varsa Vigor tekrar koyabilirsiniz tabi. Ama yani tamamen artık saf hasarın saf hasarı oldu yani bu e, D B ile getirdiğim çok da bir değişiklik yok. İtemde falan da değişiklik yok. Sadece ne oldu? E, Rearming Trap'imiz zaten vardı. Rending Slash ve Poison Injection ekledik arkadaşlar. Bu da Poison Injection'ı da e, biliyorsunuzdur ama bil-, bilmeyenler için anlatayım. yüzde elliden sonra bir e, bitirici şekline gelir. E, bitirici nedir? Mesela işte e, ilk barımızda Killer's Blade var. Ha bir de oradan da bahsedeceğim. Şunu hemen anlatayım. Mesela diyor ki yüzde elliden sonra vurduğu hasar yüzde iki yüze kar-, e, kadar artabilir. Bu kadar kısmı nasıl ilerliyor? Nasıl ilerliyor? yüzde elliden düşmeye başladığı zaman bu artışa başlıyor. Ee, yüzde yirmilerde yani yüzde yirmi on beş aralarında, tabii ki bu yüzde elliden beri sürekli Poison Injection üzerinde tutuyorsunuz. Ee, yüzde yirmi ve on beşten aşağı doğru böyle gelmeye başladığında artık yüzde iki yüze kadar, e, bir bonus verecek yani. Bayağı da çok vuruyor. Ee, sa-, işte sadece bu yani Vigor'u değiştirdik ve Poison Injection koyduk yerine. Ee, şimdi Killer's Blade'den de hemen bir bahsedeyim arkadaşlar. Dark, e, Dark Brotherhood'la beraber gelen, e, çok güzel, e, değişikliklerden biri de Killer's Blade arkadaşlar. Şimdi Killer's Blade artık, e, ya şöyle söyleyeyim, Killer's Blade eskiden Magic Damage vuruyordu. Yani stamina harcayan bir skill'di. Stamina ve maksimum, e, e, weapon damage ve maksimum staminanıza göre, e, vuran bir skill olmasına rağmen magic damage vuruyordu. Şimdi bunun bize nasıl bir, e, zararı oluyor? Şöyle söyleyeyim. Şampiyon puanlarımızda harcadığımız, e, o Mighty'ye verdiğimiz puanlar var ya, Mighty nedir? Poison, işte Disease ve fiziksel damage'i arttırıyor. Bu puanlardan herhangi bir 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 herhangi bir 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 koyayım ya. Ee, bu bonuslardan herhangi bir, e, yani bonus almıyordu. Bu şampiyon puanlarından herhangi bir bonus almıyordu. Ve bu da Killer's Blade'in daha az vurmasına sebep oluyordu. Şu an, e, Disease damage vurduğu için yüzde yirmi beş daha fazla vuruyor ve çok güzel bir finisher haline geldi. Ee, onun haricinde arkadaşlar şampiyon puanlarının da yani bu saf hasar build'inin sadece bir update ile ilgili işte değişiklikleri anlattığım skill değişiklikleri falan. Yani şampiyon puanlarında bir değişiklik yok. Şimdi gördüğünüz gibi Might'imiz yüz on dört puan, piercing'imiz de var. Precise'ımız elli iki oluyor ve Talmud'da da birer puanımız var. Diğer Savunma barlarında, savunma şampiyon puan, puanı ağaçlarında değişen hiçbir şey yok. Warlord'umuz yüz. E, Mooncloth'umuz da altmış yedi arkadaşlar. Evet, değişiklikler buydu arkadaşlar. E, herhangi bir sorunuz olursa e, yorumlardan sorabilirsiniz. Asıl build'i merak ediyorsanız S A F Hasar build'inin linkini e, bu alta koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Sadece değişikliklerimiz bunlardı. Bu build'i tamamen anlatmayacağım. E, kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.